Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Özgü Kaya'dan yepyeni dergi görüntüleri getirdim. Üç Kız Kardeş dizisinde Türkan karakterine hayat veren güzeller güzeli oyuncumuz bugünlerde dergi çekiminde ve birbirinden özel kareleri yayınlanmaya başladı bile. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili ve dizimizle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.